İngiliz çöreği yapıyorum, yani scone, yanına da mantarlı gravy sos. Scone ve gravy sosu hazırlarken ihtiyacım olan badem sütünü evde kendim hazırlayacağım. Bir gece suda beklettiğim bademleri su ve tuzla beraber blenderda karıştırıyorum ve daha sonra süzüyorum.
Önce sütün içine sirke ekleyip kestireceğim. Bir 5 dakika bekleteceğim. Unu ekliyorum. Ah, elektrik geldi. Kabartma tozu, tuz, bir kaşık Hindistan cevizi şekeri, soğuk tereyağı ya da bitkisel yağ. Hepsini robotta karıştırıyorum.
Yağın hamurun her yerine eşit bir şekilde yayılması kıyır kıyır bir scone için çok önemli. O yüzden mutfak robotunda yapmanızı tavsiye ederim. Hamuru fazla yoğurmuyorum. Sadece toparlayarak birleştiriyorum. Pişerken kat kat bir görüntüde olması için hamuru katlayarak açıyorum ve bu işlemi birkaç kez tekrar ediyorum. Kenarları keskin bir bardak ya da yuvarlak bir kurabiye kalıbıyla kesebilirsiniz. 220 derecede kabarıp kızarana kadar pişireceğim. Skonlar pişerken gravy sosu hazırlayalım. Önce mantarları pişiriyorum. Aynı tavada unu yağla beraber kavuruyorum ve sütü azar azar ekleyerek karıştırıyorum. Badem sütünün kıvamı yoğunlaşınca içine baharatları ve mantarları ekliyorum. Tam da istediğim gibi kat kat bir görüntüde oldu. Bu sosu direkt skonların üzerine ekleyebilir ya da benim gibi yanında servis edebilirsiniz. Nefis bir öğün oluyor, mutlaka deneyin.